Günaydın, yeni bir vloga hoş geldiniz. Çocukların ikisi de sanki bu gece birdenbire rüyalarında hastalandılar. İkisi de öksürüyor, burunları akıyor. Allah'tan ateşleri yok. Ateşleri olsa tabii ki daha da fazla değişik endişelenirdim ama ateşleri yok. O yüzden soğuk algınlığı olduğunu düşünüyorum. Ümit ediyorum tabii ki bir yandan da. Neyse. O yüzden tabii ki pek keyfim yok. Hani insan endişeleniyor. Bir de böyle bir zamanda zaten...
Mama, ich schnupper ganze Zeit dahin, weil ich hungrig bin.
Hı? Hı.
Und was denn das?
Was Leckeres.
Was isst du da?
Peynir.
Was?
Peynir. Masada var. Öyle Vural bugün işe gidecek. Öğlence çalışıyor. Kızlar da hasta olduğu için pek bir şey yapamayacağım. Ama yine de sabah sabah makyaj yaptım nedense. Bir de bayağı yoğun yapmışım bugün. Bayağı düğüne gider gibi olmuş.
Mama.
Vural'la kendime kahvaltı hazırladım. Kızlar tabii ki çoktan 7 saat 12'ye 10 geçiyor. Ben geçen hafta şöyle bir hata yaptım. Bir hafta boyunca haplarımı kullanmadım. Önce pek önemsemedim. Olsun dedim. Ya şöyle oldu daha doğrusu. Sabahları o kadar stresteydim ki bir de ben sabahları hemen bir şey yemeyince başım dönüyor, midem bulanıyor.
Benim.
Kullandığım hapta da şöyle bir durum var. Hapı atıyorsunuz ve doktorların tavsiyesi bir saat boyunca bir şey yememek.
Nein, o benim.
Sadece su içmek. Ben de yapamıyorum onu. Çok çabuk midem bulanıyor, çok çabuk başım dönmeye başlıyor.
Mama, man kriegt Schutz gar keins. Und man kriegt Baba gar keins.
Defne bir dur anneciğim. O yüzden sabahları stresten çocukları bırakıp hemen oturup bir şey yiyordum. Hapımı içmeye vaktim kalmıyordu. Gerçi uyanır uyanmaz içsem aklıma gelse yine sorun olmayacak.
Baba, bitte, Baba, bitte.
Öyle bütün hafta ilaçlarımı kullanmadım ben.
Mama, bitte. Mama, bitte.
Faturasını da çekiyorum. Göbeğim yine çıktı.
Göbeğim direkt böyle çıkıp sivrileşiyor. Hamile göbeği gibi oluyor. Böyle bildiğiniz 5-6 aylık hamile gibi de değil, bildiğiniz 9-10 aylık hamile gibi.
Mama, bitte.
Sude ne oldu aşkım?
Sie will einen Teller haben und Mama mir.
Tamam getiriyorum. Daha ekmek gelmedi. Baba ekmek getirecek.
Mama,
Aslında göstermeyi isterdim. Ama çok çekiniyorum. Gerçekten utanıyorum artık. Çünkü hiç hoş durmuyor. Gerçekten 10 aylık hamile gibi duruyor.
Mama mia.
Ve kendimi iyi hissetmiyorum yani, o yüzden gösteremeyeceğim.
Yay, Papa, yay. Yay, Papa, yay. Yay.
Artık gerisini siz düşünün yani, 10 aylık hamile gibi diyorsam artık hangi boyutta olduğunu siz düşünebiliyorsunuzdur.
Yay, Papi.
Ekmeğimiz de geldi.
Günaydın YouTube dünyası, merhabalar. Ne anlatıyordun?
Senin işe gitmene de fazla kalmadı ha.
Yok, kalmadı. Kalmadı. <laughs> Kalmadı.
Oturalım yiyelim bari.
Evet, yiyelim. Brezel, Brezel zannediyorum.
Schau mal, was ich getan habe.
Kaka kokuyor hala.
Sude'nin altını değiştirmeye vaktim olmadı.
Bezini.
Mama, schau mal, was ich getan habe.
Aferin Defne.
Sude gel, aşkım gel hadi.
Çünkü Defne ile Sude
Yine birbirine girdi.
aynen ortalık yıktılar.
Bu arada gel nach dem Essen. Bak orada nach dem Essen arkasında. Bir de uzun zamandan beri ilk kez kendime birazcık para harcadım.
Das ist so lecker.
Oo.
Und jetzt essen wir.
Aferin.
Bunlar benim özellerim yani, gözlük için.
<laughs>
<laughs> Böyle bir tane kulak burun temizliği için. Yani birazcık şey için. Tuvaletin lambası patlaktı, tesadüf gelmiş oraya.
Jetzt essen wir. Schule, gel, Mama mia.
Gel bak baba ne aldı, gel. Gel. Ben hep Lidl'de hijyen falan var sanıyordum. Yokmuş ya. Bilseydim Lidl'de yapayım.
Aslında bayağı güzel kesmişsin Defne. Bakın şöyle kesmiş. Ama tam kesemedin herhalde, değil mi?
Ja. Genau wie ein Stinkekäse, was ich gerade esse.
Ben de alayım.
Hab ich einen Stinkekäse. Mama, soll ich das Fenster aufmachen oder zu?
Senin gözünün bu tarafına ne oldu?
Hä?
Da.
Hier.
Ya.
Warte, ich schau mal Spiel.
Boya mı?
Willst du?
Das war deine Schminke.
Defne, ödüm koptu, bir yere çarptım zannettim. Sil bir.
Say you love me, say it like you
Ist schon
Bilmiyorum ki.
mean it. 'Cause lately I've been wondering if we should be together. Tell me how you feel, it's now or never, now or never. But you're yelling at me for something I didn't even do, making it so hard for me, yeah, I think I need a vacation. 'Cause all we ever do now is complaining. And I've been getting tired of it lately. Oh, feels like we're battling. Maybe it's better if we're on our own. Used to love you, now I don't even know, girl, what I'm supposed to do with all these feelings. I wanna take it back to when it was you and me in the sheets. I don't wanna go.
Annemle babam buradaydı. Annem dün irmik helvası yapmış, ondan getirmiş. Nedense benim <laughs> kızlarım birisi geldiği zaman fırsattan istifade mi neyi anlamadım ben de neyin nesi ama yine ortalığı böyle müthiş dağıttılar. Şimdi benim daha bir video editlemem lazım ve yerleri süpürüp silmem gerekiyor. Dün yapamadık. Daha doğrusu yapmak istemedik. Oturup film izlemek, dizi izlemek daha cazip geldi. O yüzden şimdi daha Sude uyanıkken, daha yatırmadan önce bir toplayacağım.
Hier ist das Zielobjekt. Echt jetzt?
Ne kadar izin verirse artık.
Ich krieg ihn. Ich habe sogar einen winzigen Otter durch das Fenster eines fahrenden Autos erwischt.
Ondan sonra da onu yatırır yatırmaz hemen süpüreceğim. Ki o daha uykuya dalmadan ses olayı bitsin. Önce bir toplayayım.
Ja, ich rufe an, wenn's passiert.
Halimden de anlaşıldığı gibi bugün hiç keyifli değilim nedense. Ben de anlamadım. Şey dermişim, pazartesi sendromu. Ama gerçekten insan kendisi işe gitmese bile o pazartesi sendromu kalıcı bir şey galiba. Bilmiyorum.
Ben yerleri süpürüp silince hep makineden kaçıyor. Buraya saklanıyor. Mina. Yok bir şey. Bitirdim bak. Çıkabilirsin yine. Gel. Gel hadi. Korktun mu? O yüzük sana. Her yeri süpürüp sildim. Ve her yeri topladım. Bundan daha güzel bir his olamaz. Gerçekten olamaz. Burayı suda yatmadan önce dağıtmış bir son kere daha. Telefonumu da alayım. Bilgisayarın başına geçeceğim. Videomu editleyeceğim. Bunu yaparken de tabii ki yanıma bir içecek alacağım. Maalesef kötü alışkanlıklar. Mina'ya da yemek vermem lazım. Onu unutmayayım. Nasıl çıktı hemen yorganın altından. Gel. Hı. Buyurun hanımefendi. Işıkları da kapatayım. Nasılsa kimse yok. Ha. Defne çünkü az önce annemler buradayken onlarla birlikte onlara gitti. Şurayı da kapatabilirim. Televizyonu da kapatalım. Bilgisayarın başına otururken şu önümdeki camı açıyorum hep. Kumandayı da bulamadım bu arada. Kim bilir nereye koydular. Evet, camı da açıyorum ki temiz havanın karşısında kafam daha iyi çalışıyor. Yoksa çok çabuk sıkılıyorum, bunalıyorum.
Bütün gün bir ofiste çalışan insanları anlamıyorum. Ben yapamazdım. O kapalı odaların içinde bütün gün bilgisayarın başında çalışamazdım ben. Hiç bana göre bir şey değil. Bunu bir kere daha anladım yani. Alexa, pause. <laughs> Defne çocuk şarkıları dinliyor. Tamam, açacağım şimdi hemen. Yasak biliyor musun? Benim başka müzik dinleyip de YouTube'a koymam yasak. Ceza.
Was ist das?
Ceza veriyorlar.
Hä? Warum kann ich meine Hände anfassen?
Kızlara meyve tabağı yaptım.
Schau. Meine Falle, Falle, Falle.
Dur bir, dur. Demin söylemiş miydim? Hatırlamıyorum ha şu an. Ama ikisi de hasta.
Hm?
Ve gitgide de durumları kötüleşiyor.
Oh Mann, ich will mit Itali.
Ben videomu editledim. Bilgisayarıma kaydettim. O da zaten uzun süren bir işlem bazen. Şimdi de yüklemeye koyacağım ama yüklemeye koyarken de zaten kapak resmini yapmak beni bir yarım saat uğraştırıyor aşağı yukarı. Onları yapıp videomu yüklerim. Sonra da kızlarla biraz oynarım. Derken gün bitti zaten yine. İşte bu beni mahvediyor bazen.
Mama, aber so schmeckt mir Apfel nicht.
<laughs> Hiçbir şey yapmadan gün bitiyor. İyi akşamlar. Birkaç saattir video çekmedim yine. Kamerayı elime almadım, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Kızları yatır et filan derken, pardon. Vakit bulamadım. Gerçekten zaten çok enteresan bir şey de yapmadık. Dediğim gibi sadece kızları yatırdım. Kamerada şu gözümün altı biraz tuhaf durmuş. Dedim ki madem bugünkü vlogda çok fazla bir şey konuşamadık, yapamadık, gösteremedik. O zaman biraz yorum cevaplayayım dedim. O yüzden evet, bu soruyu Vural olmadan da cevaplayabileceğimi düşündüğüm için onu şimdi cevaplayacağım. Birisi demiş ki mide ameliyatı yapmayı düşünüyorum. Sen bu konuda ne düşünüyorsun diye sormuş. Çok zor bir konu. Gerçekten benim kendi kafamda bile gitgide zorlaşan bir konu. Çünkü artık öyle bir devirde yaşıyoruz ki dışarıdan çok baskı var kilo konusunda. Yani ben bile artık gitgide artık öyle bir duruma geldim ki ve şunu fark ettim. Dışarıdan baskı hissettikçe diyetten daha da uzaklaşıyorum. Bir şeylere yapmaktan, uğraşmaktan daha da çok uzaklaşıyorum. Çünkü bir yerde Kin bağlıyorum. Onu fark ettim. Kendimde onu fark ettim. İnsanlar beni sadece dış görünüşüme, yani dış görünüşüme göre şey yaptıklarını hissettiğim anda böyle yok ya diyorum. Ben siz beni beğenin diye kilo vermeyeceğim. Öyle bir tuhaf bir düşünceye kapıldım. O yüzden çok zor bir konu. Çünkü sen kendini nasıl hissettiğin çok önemli. Eğer dışarıdan bir baskı hissettiğin için bu ameliyatı, bu riskli ameliyatı, bu zor ameliyatı yapmak istiyorsan o zaman tabii ki de yapma. Yani senin hayatın hiçbir şeyden daha önemli değil. Öncelikle bunu bir belirtmek isterim. Fakat sen kendini çok kötü hissediyorsan ve ne yaparsam yapayım tek başıma kilo veremiyorum diyorsan, son çarem bu diyorsan, o zaman tabii ki doktorun da tabii ki bunu onaylıyorsa o zaman yap derim. Ama onun haricinde gerçekten çok çok iyi düşünmek lazım. Çünkü dışarıdan her ne kadar kolay bir ameliyat gibi gözükse de bu aslında çok büyük bir ameliyat. Yani midenizin yarısından fazlasını çıkartıp alıyorlar. Onun ardından bir sene boyunca çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani gerçekten asitli içeceklerden uzak durmanız gerekiyor. Yemek yeme saatleriniz, alışkanlıklarınızı kafanızda komple değiştirmeniz gerekiyor. Tabii ki fiziksel olarak zaten fazla yiyemeyeceksin. Orada netiz, yani orası kesin bir şey. İstesen de yiyemeyeceksin. Ama eğer onu kafanda değiştiremeyeceksen, eğer kafan sana yine de ben ama yemek istiyorum demeye devam ederse, bunun sonucu mutsuzluk olur. Bunu da yani tabii ki göz önünde bulundurmak lazım. Çünkü fiziksel olarak iyileşiyor olabilirsin, kilo verebiliyor olabilirsin. Vücutun bazı, yani aşırı kilonun getirdiği bazı risklerden kurtulabiliyor olabilir. Ama psikolojin çok bozulabilir. Yani bunu da bilmek lazım. Ben kendi psikolojime güvenmediğim için bu ameliyata gerçekten sıcak bakmıyorum. Ki onu da geçtim. Ameliyatın risklerini göz önünde bulundurursak sadece kilo vermek için böyle bir riske girmenin alemi yok. Yani gerçekten Çok ama çok dikkatli olmak lazım. Geçenlerde ben de bunu çok düşünür oldum yine. Yapsam mı diye, ama sonra fark ettim ki dışarıdan gelen baskıyla bunu kafama tekrardan yerleştirmişim. Ve ben başkaları beni farklı görsün diye kendi hayatımı riske atamam. 2 tane çocuğum var. Sen hangi durumdasın bilmiyorum. Ama kendi hayatımızı düşünerekten başka türlü kilo vermek bana daha mantıklı geliyor. Zaten şöyle bir durum var. Eğer kafanda bunu değiştirebilirsen o zaman zaten otomatikman kilo verirsin. Bunun için ameliyat olmana gerekmiyor. Yani benim düşüncem bu. Neyse. Bununla da artık kapatayım. Vural da işten geldi. Onunla da otururum biraz. Ondan sonra yatarım, uyurum artık. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Bye bye.
Say you love me, say it like you mean it. 'Cause lately I've been wondering if we should.